İşte Antalya yolu. Kanyonlar var, büyük dağlar, kayalı dağlar.
Güzel değil mi?
Çok değişik bir tabiat, çok güzel doğa değil mi?
Ne güzel.
Çok güzel. Antalya yolundayız şu anda.
Ne güzel değil mi?
Kilometre 170 kilometre var Antalya'ya. Dağlara bakın, dağların ardına. Çok farklı bir doğaya sahip. Manzarası bile güzel. Hiç böyle muhteşem manzara görmemiştim. Yani kayalık olarak böyle değişik muhteşem manzara hep vardır. Yeşil gerek yeşillikse bu da bir başka muhteşem doğa diyebilirim. Doğa harikası tabii.
Harun abi. Tünel daha yakın. Tünel. Tünel.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün şu anda gördüğünüz gibi gözlük takmışım. Niye gözlük taktım?
Gözün.
He, cisim çarpmıştı. Dün doktora gittik tabii. Bir tane damla verdi ama şu an biraz bulanık görüyor. İnşallah geçecek.
İnşallah.
Şu anda Hüseyin'le bir otelde kaldık. Nasıldı otel?
Güzel.
İyi miydi? Beğendin mi? Fiyatı da uygun çıktı. Otel fiyatı 1500 lira. Mutfağı bile var.
Aha.
Kocaman bir şey. Odası, salonu kocaman bir şey. Sanki bir 3+1 ev gibiydi.
Yani
Neyse otelden şimdi çıkışımızı yaptık. PTT'ye <coughs> gideceğiz. Şey vardı.
böyle gidelim.
HGS paraları bitmiş. Bunları, borçları ödeyeceğiz. 15 günlük bir süre var. Bu sürede ödememiz gerekiyor. Bir de ilginç bir şeydi. Makine fuarı konum baktık. Baktım ki buraya 4 dakika. Hayret bir şey ya. Yani demem o ki makine fuarına çoktan gelmişiz.
Otelde beğenmediğin bir şey var mıydı? Yemekler nasıldı? Sabah erkenden kalktın beni bırakıp yemek yemeye değil mi?
Gözün ağrıyordu ya.
Ha biliyorum, uyuyordum değil mi? Neyse, burada tek beğenmediğim şey oturma tuvaletlerinin yanında bizim normal tuvaletler yok.
Ama da yaparlar.
Oturma tuvaletleri neden beğenmiyorum? Çünkü çok yüksekler. Oturduğunuz zaman ayaklarınız biraz yüksekte kalması gerekiyor. Bacaklarınız yüksekte kalması gerekiyor. Bunu tabi araştırırsanız hak vereceksiniz bana. Az önce HGS ödedik. HGS'de bilmeniz gereken kart geçmiyor. Bakiyeyi öğrenemiyorsunuz. Şimdi bakiyeyi bilmediğiniz için parayı fazla yüklemek istemiyorsunuz. Bu sefer az yüklerseniz, az yüklediğinizi bilemezseniz ne oluyor? Bu sefer kat kat ceza geliyor. Çok yüklerseniz de paranız piyasaya göre paranız değer kaybediyor. İşte bu kadar değil mi? Ama Antalya Serik, burayı Serik, bu bölgeyi beğendim. Abi gelin. Çok güzelmiş. Tamam. Evet arkadaşlar, sonunda Hüseyin'le giriş yaptık ama giriş Bursa'da olduğu gibi ücretsiz değil. Kişi başına 100 TL alıyorlar.
Aynen. Öyle.
Çıktığın zaman artık bir daha gireceksen bir daha alıyorlarmış. Ne yapacağız biz şimdi bunları?
Eleştire.
Kınım kınım kınayacağız.
Tabii.
Ha. Bu fuarda ilgimizi çeken şeyleri sizlerle paylaşacağız. Daha önce Bursa Tarım Fuarı'nda tümosan yoktu. Tümosan traktör burada varmış. Başak falan var. Onlardan kısa kısa videolar yapmıştık. Tümosan'ın da birazcık mini bir inceleme yaparız değil mi Hüseyin?
Hı hı.
Bazı videolarımda traktörler görürsünüz. Tümosan neredeyse aynılar, pek bir değişiklik yok ama burada bir pompa koymuşlar. Her ne pompasıysa bunun ne olduğunu bilmiyorum. Yağ soğutma olabilir belki de. Çünkü yağ basınç şeyi var burada. Yağ basınç unsuru. Yağ soğutma olabilir. Belki de büyük bir soğutma yapmışlar. Dışarıdan tamir edilebilir şekilde. İyi olmuş.
Tümosan koltuğu da farklıymış. Büyük traktör galiba. Diğeri bu arazi kolu, fren, kuyruk debriyajı, 4 ileri 3'te takviye var burada gördüğünüz gibi. O zaman şurada levyede olması lazım. Geri ileri levye. Geri nereden gidiyor bakalım. Bakalım geri buradan gidiyormuş yine geri. 4 ile hem geri var. Burada 3 takviye var. O zaman 3 geri oluyor. 12'de ileri oluyor. Evet, otomatik lift matik var yine. Biraz ağır olmuş biraz. Neyse, traktör çoğunuz biliyorsunuz zaten, fazla şey yapmayalım. Bir de koca traktör iki çekermiş. Fark etmedim binerken. Klasik traktörünü geçtik. Şimdi özel traktörüne bakalım. 4 ileri var. Kuyruk mili debriyaj sağa almışlar. Kuyruk mili hidrolik çıkışları.
Hoş geldiniz.
O lift burada. Değil mi? Yana almışlar yana. Ondan sonra bu ne oluyor? Takviye mi oluyor bu? Takviye.
Evet.
Takviye. Bu da ileri geri su levye.
Hızlı yavaş takviye. Şatı ileri geri.
Bu ne oluyordu? Kuyruk mili.
Evet, kuyruk mili.
Kuyruk mili. Kuyruk mili debriyaj burada da var diye biliyordum. Burada da bu diferansiyel kiti, arazi düğmesi.
Evet.
Bu da sağ sol sinyal, korna da buradaymış.
Sağ sol sinyal.
Başka diğer yanında da bir tuşlar var. Yine bunlar yenilendi değil mi bunları? Yağ soğutma değil mi?
Evet, yap.
Yağ soğutma. Öyle biliyorum, yenilemişler. Daha önceki traktörlerin hiçbirinde yoktu. Yeni yağ soğutma eklenmişler. 400 sinyal, tepe lambası. Bir de farlar hangisi ise arka olabilir, ön olabilir. Evet, daha önceki Bursa Tarım Fuarı'nda tümosan yoktu. Biz de burada gördük, inceleyelim dedim, haksızlık olmasın diye, değil mi? Başak'ın dev traktörleri buradaymış, dev traktörleri. Tümosan'ın dev traktörü bu olmalı. Kaçlık 81, belki daha büyüğü de vardır. Ama Deus var. Bursa Tarım Fuarı'ndan buraya gelmiş bunlar. Ondan rotavatör takılan Sami traktör taşıyabilir mi bilmem ama rotavatör traktörden çok büyük, traktörün boyunda olsa daha iyiydi.
Taş.
Ön tekerlekler hizasında bence bu arkalar için takmış. Daha çok görsel olarak buna takmış olabilirler.
Bunları gördüydük daha.
Bölümde hidromek'te makinelerini sergilemiş hidromek. Hidromek'in paletlisi var. Çok işe yarar diye düşünüyorum. Hem de küçük yapmışlar. Arkada kazıcı var mı bakalım. Anam bu arı tarla makinesiymiş ya.
Demek ki.
Rotavatör takmışlar arkaya. Bir sürü de bir çıkış var. Belki arkaya şey de takabilirler, kazıcı. Açılıyor mu? Açılıyormuş.
Hı.
Vay be, gösterge paneli yanındaymış. Bakalım. Hidromek güzelmiş gerçekten de. İlk defa böyle bir makine gördüm. Böyle bir makine.
Hoş bulduk.
Joystickleri de var.
Samsun'dan geliyor.
Maşallah, değil mi?
Tabii tabii her şey.
Kürek takıyor ama bu tarım araçları için yapmışlar.
Bu tarıma yönelik aynen.
Şey arkaya kazıcı olur. Kazıcı.
Aynen aynen. Tamam, var mı isteğin?
Bu ne yapıyordu bu? Sap mı doğuruyor bu?
Traktör.
Ha?
Sap mı doğuruyor bu?
Traktör.
Tabii tabii onun gibi bir şey aynen.
Silaj.
Yani tarıma yönelik.
Silaj. He.
Tarım makineleri.
Ne güzel.
Tamam.
Tarım olsun, daha iyi olmuş.
Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Dikkat çeker en azından.
Çok da çekme.
Bunlardan var bizim buralarda.
He.
Evet, traktörlerin şeyi, adam bize kart verdi. Bakalım. Kubotalar da buraya gelmiş. Şuraya bir de kato girmiş, kato.
Bak burada büyük ya.
Ekskavatör buralarda da var tabi. Tek tekerli traktör de buraya gelmiş.
Onları gördük.
Tek tekerli traktör yine buraya gelmiş. Pulluk pulluk pulluk. Entere takalım mı bunu?
He?
Entere taşır mı?
Burada.
Taşır mı?
Hocam.
O şeyle kaldım, traktör kaldırmıyor. Şu tekerlek kaldırıyor abi, tekerlek. Şu kaldırıyor. Ama gerçekten de çok büyük. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Belki ağır olur. Bu şekilde hafif oluyordur. Değil mi?
Bolat göster göster. Benim yaka kartım yok. Bizde yok yaka kartı.
He.
Benim bu yakada kaya ticaret yazıyor. Hüseyin'e bakın, Murat yazdırmış.
Bolat bizden.
He.
Beni bile bıraktı.
Ben yazdım.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Seni bıraktım.
Sen oraya <laughs> Lütfen orada otur sen. Şimdi sadece şeyi yapalım. Korhan Bey, adamlar burada mı şu anda?
Harun abi böyle yazdırmamış Polat.
İsterseniz adamları da çağırayım.
Ben yazdırdım. Yazdım onu.
Akşama. Evet.
Hava yakınmış. Evet arkadaşlar, fuar gününün ilk günü çıkış yaptık Hüseyin'le. Bundan sonra otele gideceğiz değil mi?
Bolat.
Ha, o boş ver onu. Ha, Kaya Ticaret yazacaksın oraya.
Sen yok.
Ha, ben gezdiriyorum ama Kaya Ticaret yazmıyor.
Bolat.
Olsun ama ben gezdiriyorum.
Onu gezdi.
<laughs>
Ha, onu geçmiş daha.
Adem vardı, bir de baba vardı.
Ha. Adam demek ki koca arabayı, taksiyi görememiş demek ki. Serkan abi.
Geri geri giderken
Nasıl buldun? Güzel mi? Çok derindir, derin. Derin mi acaba? Kaç merdiven var bakayım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aa, bu kadarmış.
nerede?
Yok. Dönmediler aşağıya geri. Dönerlerse bana haber verecek.
Bence onlar duymamış olur çünkü yoğurt cacık da vardı.
Bunu. Bugün geldiydi ya.
Ha. Koşmayı bilmiyor bu adam.
Niye?
Bilmiyor.
Neyi bilmiyor?
Koşmayı bilmiyor bak.
Kullanmayı yani diyor.
Bu kullanmalık değil bu. Demoluk bu. Kullanma değil
Ha.
Bakayım bakayım bakayım.
bu. Bir dakika bir bakayım.
Direkt gidiyor, direkt.
<laughs>
Ben göster.
Kalksana lan. Saat 9.30 oldu, kalk. Oo. Yine duya kalkmaz artık. Video yükleniyor. %12 var. Arabaya da elektrik prizi lazım galiba. Zaten modem araca takabiliyorsunuz ama laptopu takamıyorsunuz. Çoğu YouTuber'lar telefondan yüklüyorlar, bu sebeple mi bilmiyorum. Bazıları da video işleme bilmiyorlar.
Ben de şey.
Nasıl?
Güzel.
Tadı iyi mi?
Bu çorba.
Bunlar adı et dedim, sosis dedim, bu tabağa doldurmuş.
Hüseyin'e bol bol yedirin.
Daha güzel.
Hüseyin ne istiyorsun? Ona ihtiyaç var.
Güzel.
Bayağı çalışıyor çünkü. Sağ olsun. Görüşürüz orada.
Haydi görüşürüz. Uğurlar olsun.
Hayırlı işler. Baktın mı tadına? İyi mi? Hastanenin -1, -2'si varmış. Bu deniz seviyesine gelin batarız da.
Bey, şöyle buyurun.
Sağ gözünüzle solunuza doğru bakarken mavi renkte yuvarlak bir ışık göreceksiniz. Cihazın içine bakabilirsiniz düz. Harun Bey, sol gözle sağa doğru bakacaksınız. Mavi renkli yuvarlak bir ışık göreceksiniz. Başınızı çekebilirsiniz. Bitti.
Basın.
Beraber çekelim bence.
Beraber çek.
Ha? Beraber çekilelim bence diyorum. Gözü yaralanmış, gözünü tedavi edeceğiz Harun Bey'in. Gözüne ciddi bir incir çarpması olmuş. İncir ağacı çarpmış. Onu tedavi edeceğiz. Tamam.
Ciddi bir yaralanma değil mi?
Evet, tabii ki ciddi bir yaralanma.
İlaç tedavisi 2 saatte bir damlatacakmış.
Damla tedavisi başlayacağız.
Şu anda sisli görünüyor yani bir naylon çekmiş gibi.
Evet.
Geçer inşallah.
Geçecek.
İnşallah.
Şöyle 3 gün sonra Samsun'da kontrole gitmemi istedim.
Samsun'a gittiğinde mutlaka kontrole gidecek ama. Evet.
Evet.
Tamam. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hadi hayırlı işler.
Nasıl?
Güzel. Sahi.
İşte Antalya plajları, plajların halen dolu, birileri yüzüyor. Sezon bitse de Antalya'da hava sıcak, çok sıcak.
Tabii.
Oğuzhan evet şu şeydeki değil mi?
Şu motorlardan iki tane aldım ben. Aynen, aynen.
Oğuzhan Suran evet.
Aynen.
Evet arkadaşlar, takipçim beni gördü, hemen tanıdı.
Aynen.
Hüseyin de tanıdı. Hüseyin orada oturmasına rağmen hoş geldin.
Ben seni misafir edeyim ama Harun Usta.
Bak seni misafir edeyim diyor. Seni misafir edeyim diyor. Misafir.
He.
Seni misafir edeyim ben.
Yok, yoğunduk. 5 gündür buradayım.
Eve gidecek. <laughs> Yoruldu artık.
Akşama iş yerini hiç açmadım. 5 gündür buralardayım.
Buradasın.
5 gün.
Patlat veriyor. Ne istersin?
Ne iş yapıyorsun orada?
Patlat veriyor işte.
He.
Öyle değil mi? İstersin.
Evet arkadaşlar, Antalya Fuarı'nda iyi bir gezi oldu. Sen ne diyorsun bu konuda?
Güzel.
Az önce Serkan abilerle vedalaştık. Bizleri misafir ettiler. Otelde ağırladılar. Yemek verdiler. Hüseyin göbek yaptı. Göbek hiç bitmez bunun göbeği. Neyse, bundan sonra istikamet Samsun olacak. Eve gidiyoruz. Bakalım hayırlısıyla gidebilir. Şu anda Samsun'a kadar 10 saatlik bir yol var. Bakalım gidebileceğiz mi? İnşallah gideriz. Traktörler var ama sadece tümosan ve belki 4-5 marka vardır. Fazla yok. Tümosan yoktu orada. Onu çektik zaten. Kubota da burada. Diğer çoğu markalar burada değil ama içerisi bayağı kalabalık. Yani bu bölgede çapa makinesi markası neredeyse bulamazsınız. Şuraya bakın. Burdur sınırına girdik. Kargı yazıyordu. Bu göl neresi bilmiyorum. Çok güzel göl. Kanyonların arasında. Evet arkadaşlar, Ankara istikametine gidiyoruz. Navigasyona güvendik. Eğirdir yoluna sokmuş bizi. Değil mi lan? Şerefsiz yani. Bize sormuyor ki, biz insan söylemesi lazım değil mi? Virajı çok, virajı çok dar diye söylemesi lazım. Hazır güzel yoldan saptık biz de navigasyona uyup da. Ama bir yandan doğa güzelliği var da trafik tehlikeli tabii. Tek çift araba geçecek şekilde yapmamışlar. Çift araba yan yana zor geçeceği bir şekilde yapmışlar yolları. Navigasyon burayı niye veriyor acaba? Ama olsun, doğa da güzel.
Dağların ardında, arasında farklı yerler bak ne güzelmişler. Evet arkadaşlar, Eğridire 30 kilometre kara hidroelektrik santrali biraz daha yakından görelim istedik. İşte göllerden topladıkları suyu böyle bir rampaya, uçuruma getiriyorlar. Suyun akış hızı, akış şiddetiyle beraber jeneratörleri çeviriyorlar. Böylece elektrik üretiyorlar. Direkler de dikilmiş. Buna bildiğim kadarıyla HES diyorlar. Gördün mü? Hidroelektrik santrali HES. Neymiş? HES. Ha. Su göllerden geliyor. Böyle aynı bizim değirmenlere geliyor ya, değirmenlere aynı. Değirmen üzerine oradan suyu salıyorsun. Değirmeni çeviriyor. Bu ise jeneratörü çeviriyor. Ha, aynı. Hadi gidelim. Antalya 110 kilometre varmış. Desene. Oo, işte Eğirdir Gölü. Eğirdir mi, Eğridir mi ne? Kocaman bir göl burada. Uf, bayağı da büyükmüş. Hiç tekne gemi yok burada. Avlanmakta da yasak uyarısı varmış. Evet. Nasıl buldun? Eğirdir Gölü. Vay canına, bayağı büyükmüş değil mi la?
Hı.
Karşıya kadar baksana maşallah. Şimdi ne yapalım? Gidelim mi?
Güzel.
Yüzelim mi yoksa? Yüzülmez zaten. Buz gibidir. Soğumuş hava. Antalya'dan buraya geliş de soğukta. Bir de baksana bir köpekler karşıladı. Dombili dombili maşallah. Bir tane de burada var ha, burada işte. Bir sürü traktör geçti. Hepsi çoğu elma. Yani bura elma yetiştiriciliği burada yaygın galiba. Sonunda elmaların bölgesinde bulduk değil mi Hüseyin? Elmaların koca koca, bir de şuralardan bir elma alsak, bir yer bulsak satış yeri. Bir sürü traktörler, bir sürü elma dolu. Elmalar için soğuk hava depoları kurulmuş. Bozulmasın diyedir belki. Evet arkadaşlar, buralarda kamyonlar dolu, üstleri elma dolu. Oo, satış yeri yok ama bunlar kamyon bazında satıyorlar galiba, değil mi?
Götürüyorlar.
Ne güzel kokuyor değil mi? Kokusu güzel mi? Canı çekti mi ya? Çekmedim, benim çekti ama nasıl alacağız? Bir izinli almak lazım tabii elmaları.
Oraya geç. Oraya geçeceksin.
Şunlara bakın hele, tırlara bakın. Şu arabalara. Elmalar dolmuş.
İşte bazıları çürümüş, bazıları. İlla bunları çürükleri falan ayıklıyorlar galiba. Bu kadar elma bir kendileri nasıl taşıyor acaba? Aa, üç tane alıp basıyor. Değil mi? İlla bir satış yeri var da bir tarlada duralım. Belki verirler, değil mi? Hele şu tırlara bakın. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Hadi. Bunlar yani yemelik mi yoksa
Elma meyve suyu.
Meyve suyu.
meyve suyu falan yapıyorlar ha.
Tüm gıdaların, şekerli gıdaların ham maddesi bu.
He.
Hepsi meyve suyu.
Evet. Bu meyve suyu oluyor. Buradakinin de %90'ı Amerika'ya ihracat.
Tır bazında gidiyor. Bizim ora fındık, bizim ora.
İhracat. Sen Karadenizli mi?
Tam
Fındık bizim orada.
Evet. Burası da bu. Yani tüm gıdaların %80'ini bununla yapıyorlar.
Doğru.
Atıyorum portakal suyunun da ham maddesi bu. Sadece onun içerisine şey koyuyorlar.
He.
Onun renginden tatlandırıcısı.
kaliteli elmalar ne yapıyorlar? Soğuk hava deposu.
Kaliteler tabii. Soğuk hava deposu.
Soğuk hava deposu ha.
Aha, aynen orada.
Onu da pazarlara veriyorlar.
Ha, onlar da bu fabrikanın %90'ı da ihracat.
Vay canına be.
He.
Amerika.
Çok yüksekmiş.
Evet. Büyük bir şekilde.
Burada ilerlerde elma satış yerleri oluyor mu?
Satış yerleri pek yoktur
Olmuyor mu?
İlerlerde var mı?
da ileride.
Aha varmış ya.
Ah.
Git al yürü. Al al. Ne kadar eder bu?
Biraz daha olsaydı.
Vereceğiz.
Günler.
Sağ olasın. Hadi bakalım.
Hadi kolay gelsin.
Hadi güle güle.
Abimiz meyveleri satmış, meyveleri satmış.
Poşeti kasayla alacak.
Buradan mıymış? Burada mıymış?
He? O tarafta.
O yandaymış. Nerede?
O tarafta.
Burada, oraya geçilmez ki oraya.
Geçiliyor ya.
Karşı tarafta. İşte abimiz de bizi elimiz boş döndürmedi.
Ne çekim ya?
Para verim vermiyor, vermeyin diyor.
Afiyet olsun.
Severim seni.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Antalya.
He, Antalya mı? Bak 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 bak.
Hı hı.
Hayırlı olsun. Abimiz birine satmasına rağmen sahibi geldi.
Alalım ne diye?
Onun işinden birazcık elma verdi değil mi? Satın alan kişi. Sağ olsun.
Bir yerden alalım.
Çok tatlı değil mi? Tatlı mı? Ha?
Alalım.
Senin beğenmediğin ne var ki? <laughs> Çok güzel, çok kokular bile mis gibi kokusu var vallahi.
Alsak.
Parfümü sevilir tipte, parfüm olursa tabii.
He.
Uf. Kocaman bir şey. Kocaman bir göl burada. Eğirdir'in büyük göl bu da, büyük göl, deniz gibi sanki. Ne güzel yerlermiş ya. Türkiye'nin ortasında bir deniz düşünsenize. Mini bir deniz.
Mini göl diyelim, denize andıran bir göl. Şu muhteşem göle bakın arkadaşlar. Burada yaşayanlar bile zengin. Her şey şu doğayı seyretmek de zenginlik. Değil mi? Değil mi? Hem köy hem deniz. Yani göl ama kocaman bir göl. Maşallah şurada da küçük küçük yerler var. Burada traktör çok oluyor yollarda. Biraz tehlikeli oluyor ama biraz çiftçilerin bölgesi. Elbette saygı duyacaklar. Yavaş gidecekler değil mi lan? Tam da hasat zamanları. Tam da gölün yanındayız. Uçurumlar var.